Kardeşim ne çektim ya? Ne çektim kardeşim ya bu hayattan? Bu ne biçim hayat ya? Bu şehirde direksiyon sallaya sallaya bir hal oldum kardeşim ya. Bu hayat böyle çekilecek mi ya? Bu ne biçim bir çiledir ben anlamıyorum. Bir sürü borcum var benim ya. Of of. İyi bari galiba bir müşteri çıktı. Alo abim.
Alo. Alo.
Abim duyuyor musun abim?
Abicim ben seni duyuyorum. Sen beni duyuyorsun mu abim?
Abim ben seni duyuyorum abim. Taksi mi lazımdı abim?
Abicim sen şimdi buraya geliyor mu? Hadi ben bekliyorum abim.
Abim nereye geleceğim abim? Yer söyle abim.
Abim biliyorsun ya her zaman yerde ya. Üf ya söyletme ya.
Abim ben seni tanımıyorum abim.
Polisin amca amcaların oraya gel amcanın amcanın.
Alo. Sen sen bizim karakolun orada mısın abim?
Amcaların oraya. Ay ya. Ah kardeşim bildin.
Tamam abim bekle.
Ah gel abi.
beş dakika oradayım abim, geliyorum. Lan sarhoş mu bu adam? Ne anlamadım ya. Neyse gidelim hadi. İş iştir. Hava da kararıyor şimdi. Garip garip insanlar ya. Buralar da değerlenecek herhalde. Hiç arsa inşa yok. Az biraz cebimizde para olsaydı da buradan yer kapatsaydım. Nerede gezer bizde o para ya? Nerede gezer ya? Allah'ım bir gün bitecek. Bitecek Allah'ım, ben de zengin olacağım Allah'ım. Allah'ım. Nerede bu adam ya? Ah şu mu ya? Bu ne biçim bir adam? Abim sen mi çağırdın taksi abim?
Ah.
Abim, abim iyi misin abim?
Ah, ah düşüyorum. Ah, uh, kafamı çarptım.
Abim, abim dur abim.
Ah, ah, oy.
Abim sen aradın beni değil mi abim?
Aa kardeşim ben aradım ya ben aradım. Ne, ne istiyorsunuz ya benden?
Tamam abim, nere ne nere gidilecek abim?
Üf ya. Ya dur bir sen sen geçiyorum ben. Geçiyorum tamam mı abi?
Abim bin arabaya, bin hadi abim.
Geçiyorum.
Bin, işimiz gücümüz var da.
Kafam götürmüyor. Ah kardeşim sen beni tanıyor musun?
Yok abim tanımıyorum.
Ben de kendimi tanımıyorum zaten.
Abim.
Tanıyamıyorum. Tanıyamıyorum artık kendimi.
Abim ne oldu? Ne derdin var abim?
<laughs>
Abim ağlama, koca adamsın abim. Ağlanılacak yaşı geçtin abim. Neyin var abim?
Ya kaybettim ya. Her şeyimi kaybettim biliyor musun? Her şeyimi.
Neyi kaybettin abim söyle.
Ben abi ben ben artık demiyorum ya. Bir gün ne oldu biliyor musun? Abi.
Abim sen anlat bir derdini, belki bir çözüm buluruz.
Abi o değil de abi.
Söyle abim.
Ben bittim abi.
Abi,
Benim her şeyimi bitirdiler.
kim abim? Kim onlar?
Bitirdiler.
Kim?
Abi. RobloRunner diye burada bir herif varmış. Herkesin malına çöküyormuş.
Abim ne malı ya?
Benim de zamanında benim de zamanında arsam vardı. Duydum ki RobloRunner diye biri onu almış. Artık benim hiçbir şeyim kalmadı.
Allah Allah.
RobloRunner yüzünden.
Abim ya böyle işte böyle insanlarla dolu abim ya. Çok geçmiş olsun abim ya.
Ya yani şikayet edeceğim onu.
Abim
Polise söyleyeceğim ama izin vermiyorlar.
abim evli misin sen abim ya?
Herkesi almış.
Yenge yenge nerede?
Roblo Runner.
Yenge ne diyor bu durum abim?
Beni tepeye bırak, tükür ya denize bırak beni denize. Bir yere bıraksan beni ya ben ben biraz daha içeceğim ya.
Abim abim yapma kendini abim.
Ben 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 biraz süt içeceğim. Bırak tek başıma beni.
Gel abim in o zaman burada abim.
Taksi.
Abim senin ücret abim yetmiş sekiz lira tuttu abim.
Bende para kalmadı. Ne yapacağız?
Abim paran olmadığı taksiye bindikten sonra mı aklına geliyor abim?
Yani ben- abi bende para yok, her şeyi RobloRunner aldı abi yani ben. Üzgünüm abi.
Abim ya Allah sizin gibileri. Ya git işine ya, git ya. Allah'ından bul abim ya. Sen sen de benim geldim parama çöktün ya. Hadi abim hadi. Bak bak işine. Ne adamlarla uğraştık be. Yeter be, bitmiyor. Çilemiz bitmiyor ya. Of be abim be. Of be abim be. Sabahtan beri iş yok abim be. Ne yapacağız biz bu hayatı ya? Ne yapacağız böyle ya? Vallahi yıldım usandım ya. Bekle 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 bekle.
Öf be. Aha, telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Alo. Ablam taksi mi lazımdı ablam?
Alo. Ya ablam senin babandır bir kere, tamam mı? Bana taksi lazım.
Ablam geleyim hemen ablam. Baban anlamadım onu ama geleyim. Neredesin ablam?
Ben Brookhaven Bank'ın önündeki duraktayım.
Bu.
Bekliyorum.
Tamam ablam, geliyorum hemen ablam. Bu ablada bir iş var ya. Bu abla beni korkuttu ya. Da gidelim, ekmek parası ne yapacağız? Şuradan bir U atalım. Of be, of be, güneş doğuyor ya. Güneş bile doğdu, ben doğamıyorum ya. Neyse, bugünkü halimize de şükür. Ay ay. Bitmedi çilemiz, bitmedi.
Ay iki saat oldu ya. Sen neredesin ya?
Ablam, ablam kusura bakma ablam.
Neredesin ya? İki saat oldu ya.
Trafik vardı ablam.
Güneş doğdu, farkında mısın?
Ablam çok trafik vardı ablam.
Farkındaysan.
Kusura bakma.
Of ben of ben yani. Aa, benim babam Brookhaven'daki önemli bir insan. Tam babamı arayacağım. Babiş.
Ablacım, ablacım dur yapma ablacım.
Nasılsın?
Ablacım iki tane çocuğum var evde, beni bekliyorlar açlıktan, beni kovduracaksın sen.
Babiş. Babiş yani burada bir olay oldu. Bakar mısın? Babiş.
Ablacım telefonu...
Peki babiş, şimdi rahatsız etme. Üf. Üf.
Ablacım.
Ya çok konuş. Üf. Senin yüzünden telefonla konuşamadım. Beni evime bırak çabuk. Çabuk beni evime bırak.
Ablacım senin evin tam olarak nerede ablacım?
Doğru söylüyorsun. Sen sen benim evimi nereden biliyorsun?
A
Ben nereden biliyorsun sen benim evimi?
Hasbinallah. Ablacım ben senin evini nereden bileyim ablacım?
Bak beni köprünün altından da götürüyorsun. Seni hiç gözüm tutmadı, tamam mı?
Ablacım başka yol mu var?
Seni
Nereden gideceğiz?
çabuk polis karakolunun önüne gidiyoruz. Çabuk.
Ablacım tamamdır, senin evinin adresini söyleyeceğin yok.
Çabuk.
Ben seni polis karakolunun önüne bırakayım ablacım.
Ay bir işi beceremedi. Bir de iki saattir gelmedi zaten. Öf bırak ben kendim giderim. Öf! Ben gidiyorum.
Hop ablam. Yahu delisi de bizi bulur.
Ay.
Allah'ım güzel bir müşteri nasip eyle ya Rabbim.
Abim bu hayat ne böyle abim be. Ne hayat bu abim be. Şuna bak, benzin fiyatına bak abim. Eskiden Brookhaven şehri ne kadar ucuzdu, ne kadar güzeldi. Bu ne ya? Şuna bak, dört yetmiş bir yazıyor. Bu ne? Neyse, yapacak da bir şeyimiz yok zaten. Benzinimiz doldu. Hadi artık binip gidelim arabamıza. Alo.
Alo.
Alo abi, abim buyur abim.
Çabuk. beş dakika, beş dakika içerisinde polis karakolunun orada olun lütfen.
Hemen geliyorum abim, yakınım oralara.
beş dakikayı geçmesin.
Geldim abicim, hemen geldim.
Taksi.
Abicim buyur abim. Gel abim, yol bu tarafta abim.
Taksi. Ben mi geleceğim oraya taksi? Sen sür buraya.
Abi, abim kusura bakma, yanlış ettim abim. Hemen bir U atıp dönüyorum. Buyur abim.
Ah buradayım. Geliyorum. Ah bindim. Sür.
Abicim hoş gelmişsin.
Hoş buldum. Sür. Benim denizin orada bir tane yalnız villam var. Oraya gideceğiz.
Tamamdır abicim.
Yavaş gidelim. Düşüneceğim.
Tamamdır abicim. Abicim meslek nedir abicim?
Bu sırada aklımda olan bir şey var.
Me
Ben savcı Roblo.
Oo savcı abim hoş geldin.
Hoş buldum.
Abicim sizin işleriniz de çok zor ya. Yani bir sürü...
Boş muhabbet edecek yer, boş muhabbet edecek yerim yok.
Pardon abicim, ka- kafanı şişirmek istemedim abicim.
Düşünüyorum. Yeterince iş yaptın zaten.
Abicim kusura bakma abicim, bizim de konuşacak kimsemiz yok ki.
Yeter bu.
Şuna bak, direksiyon sallamaktan ellerimize bak abicim, nasır tuttu abicim direksiyon sallamaktan. Biz tabi okumadık sizin gibi abim. Bizim şartlarımız, durumumuz.
Şu aralar birisinin üzerindeyim. Yani şu an senin şartın hiç umurumda değil. Şu an bir iş üzerindeyim. Biliyor musun?
Peki, peki abim.
Benim kalemimi çizmişler.
Abicim
Benim kalemimi çizmişler.
kim çizmiş abicim kalemini?
Yukarıdan. Yukarıdan birileri çizmiş. Bu şehre birileri geldiğinden beridir her şey ters gitmeye başladı. Önce masum bir adamın arsasına çöktüler. Sonra etraftan bir taciz olayları yükseltti.
Allah Allah.
Şimdi ne olduğunu bile bilmiyoruz. Şimdi benim kalemimi çiziyorlar.
Abicim burası mı bu arada?
Burası değil, yanlış yere getirdim beni.
Kusura bakma abicim. Evet abim, sen devam et abim, ben seni dinliyorum.
Benim villam burası değil.
Şüphelendiğim tek bir kişi var. Tek bir şahıs.
Kim?
Bütün her şeyi o organize ediyor.
Kim abi?
Politikacıları satın almış.
Allah Allah.
RobloRunner.
Abicim.
Asıl adı RobloRunner sıfır sıfır olması gerekiyor. Sen öyle birini tanıyor musun?
A
Bu aralar taksicilik yapıyormuş diye duydum.
A- abicim hiç tanıdık gelmedi abicim.
Ha, benim evi de gördük zaten.
Tamamdır abim, hemen hemen oradayız.
Yani emin misin? Gördüğün, gördüğün yerde bana haber vermeni istiyorum.
Abicim senin eve ulaştık abicim.
Bak benim, benim ailede e, geldi. Bizim borcumuz ne kadar?
Abicim sen eee, savcısın, senden bir de para mı alacağım abicim?
Öyle olmaz.
Olur abicim olur.
Devlet, devlet açığı kabul etmez. Sen al bakalım şu parayı.
Abicim o zaman bir üç yüz kağıt versen yeter abicim.
Sana üç- beş yüz kağıt vereyim.
Abicim öyle e, teşekkür ederim abicim. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın abicim.
Ne? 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 O plaka ne?
Ya e o, o ne adamlar var ya benim peşimdeler.
O plaka ne?
Ben ne yapmışım size? Ben anlamamışım. Ne yapmışım ben?